Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. Evet, yine kaldığımız yerden devam ediyoruz inşaatlara bak. Şimdi şurası bitti en son. Kütüphane. Üniversiteyi üç level upgrade dedik. Burası da tamam. Şimdi şuradaki inşaatçıyı, şuradaki e, koyun yeriydi galiba burası. Evet. Buraya upgrade demeye yolladım. Burası üç level olacak. Sonra burayı da üçe basacağım. Şu an buradaki inşaatçı şu evi üçe basıyor. Ondan sonra da şurayı ikiye upgrade diyecek. Kereste fabrikasını. Şu arkadaki de buraya upgrade diyor şu an. Şu an bütün şeyler, inşaatçılar bir yerde çalışıyor. Bilmiyorum, belki bir tane daha inşaatçı alabilirim. Belli olmaz. Ki işimize de yarar aslında. Ama şimdilik gerek yok. Bir dursun. Evet, sağa sola atla koşturalım. Aslanım senin şu arkandakini de şuraya bırakalım da. Bak bu ev neredeyse bitmiş bitecek. Bir çatısı kalmış bunun. Bu bir bölüm yapılır biter. Şimdi burası iki level. Bu bizim büyücü. Büyücü değil daha doğrusu. Adam parşömen falan yapıyor da. Ne yapıyordu bu? Sadece ışınlama parşömenleri yapıyordu galiba.
Take care of it.
Kitap, kitabı boş ver oğlum. Dur şimdi. Dur bakayım. Bak bunun ne işe yaradığını hala bilmiyorum. Buna bakacaktım ben, unuttum bunu. İki bölüm önce falan söyledim bakacağım diye unuttum. Aynen, sadece ışınlanma parşömenleri var. Buranın levelini bir upgradeleyip başka nasıl parşömenler yapabildiğimize bakmak lazım. Boş bakayım aslanım. Zaten bak bu evde upgradelendiği zaman geriye iki tane ev kalacak üç level olmayan. Bu ikisi kalacak geriye. Bak maden iki level. Maden upgradelenecek. Bu yerler iki level. Bunların sadece bak bir tanesini upgradeleyeceğim. Diğerlerini üç levelde bırakırım muhtemelen. Çatılara düzgün gözüksün diye. Söylemişimdir zaten daha önce de.
I serve with pleasure.
Aynen. Aynen öyle olacak. Aynen. Bak geri zekalı ya. Kapıyı açık bırakmış. Bütün şeyler, inekler kaçmış. Mal.
Not good enough, eh?
Vallahi salak ya. Ver şuradan buğday ver de bari. Şşş. Gelin bakayım lan. Takip et beni. Tosun gel bakayım. Buradan iki tane sokayım da tekrar çiftleştirip şey yapsın. Salak ya. Vallahi mal. Gelseniz oğlum. Gel bakayım. Gel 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 gel. Gel.
Gel bakayım. Ya bak salağa bak, nerede çiftleştiriyor bak. Lan bekle lan, bir hayvanları içeri sokalım lan. Bak işte gidiyor. Gel bakayım içeri, gel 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 gel. İnşallah mal gibi bir tanesini kesmezsin. He?
Not good enough, eh?
Bu önceden balıkçıydı. Al şunları da geri atayım da. Tamam. Koyun bölümünde herhangi bir sıkıntı yok gibi gözüküyor şu an.
It's your
Oğlum bu koyun buradan kaçmaz mı diyecektim, kaçmadı. Bak buradaki adamın kafası çalışıyor en azından. Kapıyı kapatıyor. Öbürü salak kapıyı da kapatmıyor. Gerçi bu da bak arada bir koyun moyun kaçırıyor dışarıya da. Yapacak bir şey yok artık ona. Bakalım bir şey, restoranda yemek ne kadar tüketiliyor. Benim at nerede lan? Ben atı nereye bıraktım? Şurada bir yerde mi bıraktım? Lan at yok. Ha şurada. Oğlum bu atın arkasına ben o şeyi takayım da onunla birlikte gezek biz ya. Vallahi böyle bırakınca bir yerde habire kayışla uğraşmayalım. Bu araca bağlıyken çünkü kıpırdamıyor yerinden. Bağlayalım. Bakalım yemek tüketilmiş mi? Ben hiç zannetmiyorum gene tüketildiğini de. Oyun bu arada normalde, tamam. Dayı envanterine bakayım mı?
It's your gold.
otuz altı tüketilmiş. Gözlerim yaşardı bak.
No.
Buradan eksilen bir şey yok. Eşya çerçevesinin burada ne işi var lan? Şuradan zaten daha önce alınmıştı. Bu dayının elinde elli küsur tane vardı. otuz altıya düşmüş. Yiyorlar demek ki. Güzel. Yesinler. Şimdi bu bina bitti bitecek. Doğru muyum? Bir kontrol edelim. Evet. Buraları daha temizleyecek birazcık ama fazlalık duran parçaları falan kıracak. Şuralarda falan. Tamam. Bu bölüm biter. Şimdi taverna maksimum üçüncü seviyeye upgrade deniyor. Yani üç level oluyor maksimum. üç level olduğu zaman bize ekstra bir artısı var mı yok mu onu bilmiyorum. Yanlış bilmiyorsam yok. Yani tavernanın olayı bu işte. Ziyaretçi geliyor. İsterseniz köye alabiliyorsunuz. Ki mesela bak şu an ee, patatesle alınan bir tane dayı vardı.
I help.
O dayıyı alabilirim işe.
It's your gold.
Bu ne lan? Ayçiçeğini ne yapacaksın dayı ya?
I'll take care of it.
Elmas istiyor hepsi oğlum siz. Ne lan bu hepiniz elmas istiyorsunuz? Sanki çok iyi yetenekleri var da.
I serve with pleasure.
Allah Allah, bu da kuars istiyor. Oğlum manyak mısınız lan?
I serve with pleasure.
Bu da ayçiçeği istiyor. Yok lan size ayçiçeği. Manyak mıdır nedir bunlar ya? Dur şurada bir daha mı var? Bir daha var. Bir de şuna bakalım.
It's your gold.
Dayı da tek kaçtı. Bu da on üç tane şey istiyor. Bunlar sürekli değişiyor.
Bakın gördüm, acıkanlar var. Onlar gitsin yemek yesin bak. Gidin bedava yemek yiyin. Mesela bak şurayı. Ee, burası şu an iki level olması lazım. Bir bakalım. iki level. Burayı üç level yaptığımız zaman buraya bir tane de garson atayabiliyoruz. Öyle bir şey de oluyor mesela. üç level olduğunda bunu biliyorum. Ama tavernayı üç level yaptığımızda ekstra bir şey açılmıyor diye biliyorum. Aynı şekilde hastanede ve diğer yerlerde de öyle ekstra bir şey açılmıyor. Bak mesela kışlada üç level yaptık. beş altın verip son adamın yerini görebiliyoruz. Ama o da çok gereksiz bu arada. Geçen sefer verdiğimde beş altının boşa gitti yani. Açık dursun, açık. Tamam. Buranın aşağısı falan da bayağı şekilde, sırf görsel. Keşke kullanılsaydı lan. Yani hani mesela belediye binasının altında şey var ya. Yer. Hücre gibi böyle parça parça. Oralar mesela kullanılsaydı keşke. İşte onun için moda komple bir şey, böyle diplomasi gibi bir sistem falan eklemeleri lazım ki anca öyle olur o. Böyle işte yakaladığın barbarı parayla falan satabileceksin köle olarak. Ne bileyim. Zaten mod orta çağ modu. Yani tam olarak orta çağ modu denmez de yani öyle. Ekstra bir teknolojik bir şey eklemiyor. Allah. Ben de diyorum bir eksiklik var. Bak kalkan elimde durmuyormuş. Tamam, kılıcımız burada dur şimdi. Ulan aslında bak dört level upgrade dedi ki şu sandıkları buraya bir yere taşıyabilirim ha. Ama burada da yer kalmamış lan. Gerçi buraya gene sokarım ben, dur. Ufak ufak onları da taşıyalım buraya. Dışarıda kalmasınlar. Ya da buradan bıraksam ya. Dursun burada, ne olacak? Zaten burada çok bir şey yapmıyorum ki. Zırh mırh gerekirse işte onları falan yapıyorum. Boş ver, içeriye koymaya gerek yok. Yatak orada kalsın yeter. Oraya gider yatarız. Dediğim gibi bak şu şeylerin hepsini üç yaparım muhtemelen. Çatıları aynı şöyle kırmızı düzgün gözüksün diye. Belki kırmızı renk olmayabilir de o önemli değil. üç level yaparım. Sonra sadece bir tanesini dört level'e ve beş level upgrade derim. Kulelerin hepsini upgrade derim diye tahmin ediyorum. İnşaatı çok uzun sürmüyor. Bir tane olan binaları upgrade derim. Mesela depo gibi, işte e, restoran gibi, hastane gibi, belediye binası gibi. Belediye binası zaten dört. Çok kalmadı ya, dediğim gibi. Tahmini bir kırk beş bölüme. Hadi belki elli olur. elli bölüme falan seri biter. Modu bir daha oynamayacağım için moddaki çoğu şeyi göstereyim diye uğraşıyorum biraz. Bak dedim ya geçen bölüm burayı kullanıyorlar diye. Bak çocuk gelmiş yatmış buraya, hasta. Aslanım koş, sen madende çalışıyordun, zırhından tanıdım, koş. Bizim madenci çalışıyor mu lan?
Puşt kesin yine odun modun bir şeyler bekliyordur. Gerçi kereste dükkanını, kereste dükkanı ne lan? Kereste fabrikasını yaptık artık. Odayı beklemez. Onun malzemesi sürekli yapılır, gönderilir oraya. Ben de gideyim bir yatağıma doğru. Bak moddaki şeyler yani işlevsel kullanılıyor bak. Adam oraya yatıyor, iyileşiyor orada. Hastanede. Hastane gayet hoş duruyor ya, şık. Güzel gözüküyor. Ben aşağıya do- Gene ne oluyor ya? Ben aşağıya doğru büyüyeceğini düşünmemiştim hastanenin. Ama aşağıya doğru yer yaptılar oraya da. Belki evleri dört level falan yaptığımızda da yine aşağıya doğru büyür evler, bilmiyorum. Belki böyle mahzen gibi şeyler eklenir evlere. Tamam, yatan yattı artık. Herkes şu an şey yapıyor. Nedir onun adı? Bina upgrade diyor. Bir gidelim. O arka taraftaki evin bitmesi lazım artık. Onun olduğu tarafta durayım da biliyorsunuz yakınında durmadığınız zaman çalışmıyor. Saçma bir şekilde. Veya benim çanklarım altıda olduğu için de olabilir. Şurada bekleyek şu evi bitsin artık.
I get to build it again?
Evet. Bu ev de bitti. Bak mesela şimdi buradan e, oduncunun yerini mesela üçe upgrade diyebiliriz. Veya büyücüyü. Oduncuyu upgrade diyelim mesela. Ufak ufak bunların upgrade'ini de yapalım. Gel bakayım. İnşa ayarları yükselt. Üçüncüyü upgrade diyelim burayı. Dayı sen bu ağacı nasıl kestin lan? Nasıl kestiğini boş ver. Kesmemiş ki bu. Şurayı kıramıyoruz mu lan? Şöyle kırarım ben bunu. Tamam. Dayı yemin ediyorum yamuk yamuk. Ağaç da bir garip zaten. Büyük ağaçlardan da değişik duruyor. Ha bak bir tanesi döküldü. İki tanesi iç içe girmiş. Ya dayı sen oduncu değil misin? Ben niye senin işini yapıyorum ya? Oraya yetişemeyeceğiz şimdi. Evet. Şurayı da kırayım da bari. Oraya da yetişemiyoruz. Tamam. Ya dayı beni uğraştırıyorsun ya. Altı üstü bir upgrade yapılacak şuraya. Bak şunları da şuraya atayım da. Dursun.
Bu arada köy için gerçekten her şeyden birer tane gayet yeterli. Mesela bir tane tarla, gerçi tarla bir tane yetmez işte. Bir tane havuç, bir tane patates tarlası yaparsınız. Ama bir şey söyleyeceğim lan, bir dakika. Yine her türlü üçü de lazım olacak ki. Yani hayvancılık yapacak olsanız buğday lazım olacak. Tavuk yetiştirseniz gene buğday tohumu falan çıkması lazım. Başka bir hayvan mesela domuz desen ona da havuç lazım. Sana diyorum evet. Ona da havuç lazım. Yani her halükarda yine üç tane tarla yapacağınız. Ama bak mesela bir tane oduncu her şeye yetiyor. Madenci bir boka yaramıyor, onu baştan söyleyeyim. Yani şimdiye kadar çıkardığı maden e, hiçbir şey çıkarmadı desek yalan olmaz. Ya bir stek bile demir çıkarmamıştır. Kaç bölümdür çalışıyor orada. Dur bakayım şuradan birazcık upgrade yapalım. Şimdi üç upgrade'i aynı anda yapabiliyoruz artık. Ee, Golden Apple falan filan bunları bir geç. altı tane kitaba ne bu? Citizen X P şeyini arttıracak. Onu boş ver. Gerek yok. Kekimiz yok. Şuraya upgrade diyemiyoruz. Kurabiye de yok. Bunlar zaten kitli. Geriye kalanlar. Tamam. Combat bölümünde ne var hocam? Combat'ta da bir şey yok galiba. Guard Armor'un durability'sini arttırıyormuş. on altı metal külçeye. Bunu araştırırız. Bunlara malzemem yok. Tamam. on altı demir getireceğiz. Teknolojide ne var? Bu ne? on altı gübre istiyorsun da plantasyonu açıyor diyor. Ne alaka lan? Zaten adamlar ekiyor ki tekrardan. Onu anlamadım ben. Bu ne istiyor? otuz iki tane demir, ey maşallah. Aa bak, miner'ın orb bulma ihtimalini yüzde on arttırıyormuş. Aslında bu iyi iş yapar da otuz iki tane ham demir cevheri yoktur. altmış dört tane demir, bu ne? Citizen hızını arttırıyor. Bak bu işimize yarayabilir ha. İnşaatçılar çok yavaş ya. Bak şunlar falan hep üç level şey istiyor. Tamam, biz sadece şimdilik on altı demirli upgrade'i bir yapalım. Burayı da üçe upgrade dedik. Diğer şeyleri gene yapamıyoruz. Atı ne yaptım lan ben? Bak şimdi bak. Atı nerede bıraktım Allah bilir. Atla oynamaya bir alışmak lazım şurada. Gel bakayım aslanım. Şimdi on altı demirim vardır da ham metal var mı onu bilmiyorum. Ona bir bakacağım şimdi. Depoya da gidip bakalım.
Şimdi on altı tane demir. Şunu bir ver bakayım. Bak on üç tane şey var burada. Şunu bir ikiye böl. on altı. Tamam. on üç tane ham demir var. Güzel. Bir de bir depoya bakalım. Varsa depoda vardır zaten. Aslanım bir çekil bakayım. Karnımızı doyuralım. Şimdi burada bir şey yok. Burada bir tane var. Ver onu. on dört.
I'll take care of it.
Burada yok. Burada yok. Burada da yok. Burası tek katmış. Burada yok. Gene tüccar spawn oldu galiba. Ses çıkarıyor. Burada da yok. Bak baksana abi, adam yani hiç madenden bir tek taş kasıyor adam. Ya taş da lazım iyi eyvallah da yani. Bir tek taş topluyor. Baksana yok abi. Gideyim kendi yerine bakayım bir de. Dur. Gerçi buranın üst katı da vardı. Üst katı da bir bakalım da. Öyle gidelim. Buraları falan doldurmuşlar bir şeyler. Ama burası boş. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Bak beş tane de buradan çıktı. İyi. İşimizi görür gene. on dokuz oldu. Bize kaç tane lazım lan? otuz iki tane mi lazım? Herhalde otuz iki. Gidip bir de son olarak madenciye bakalım. Bak hala duruyor burada. Ne istiyor Allah bilir. Envanteri bir aç bakayım lan. Yok. Senin üzerinde var mı?
Take care of it.
Üzerinde de yok abi. Adam hiçbir işe yaramıyor. Vallahi hiçbir işe yaramıyor. Ne istiyorsun peki? otuz iki tane odun getiriyorlar sana. Peki. Yani hiçbir şeyi yok adamın. Vasfı değeri yok ya. Kendim kassam şu an var ya dünyanın malzemesini toplardım. Neyse şu on altı demirlik araştırmayı bir yapalım unutmadan. Neredeydi lan o? Şurada mıydı? on altı demirlik araştırma. Burada değilmiş. O zaman teknolojide. Bakayım. Evet. altmış dört demir mi? Nasıl altmış dört demir lan? Citizen hızını arttırıyor. Bir dakika ya. Bu demir harbiden altmış dört mü istiyordu? Benim, ben niye on altı diye okudum? Bir dakika oğlum. Bu işte bir sıkıntı var. Ben başka yere mi baktım acaba? Bak ben buraya baktım lan. on altı metal. Dökümhanenin bir level olmasını istiyor ama. Bizde döküma, dökümhane yok.
on altı demire şu var bak ha. Bunu basacaktım ben, doğru. Bir stek demire de şeyi basabiliyoruz ha. Köylülerin hızlı hareket etmesini. Dur bakayım. O başka bir şey istiyor mu? altmış dört demir haricinde. Dur, yanlış girdik. Şuradan. Nerede o? Dur, burada değil. Teknolojideydi o. altmış dört demir. Şu an açabiliyoruz bunu, tamam. altmış dört demire bunu açalım. Bak otuz iki demir olursa bir de şunu açarız. Tamam, altmış dört demir hiçbir şey abi. Ya hiçbir şey değil. Biraz elinden malzeme gidecek tabi de. O kadar gitsin yani. Adamların hızı artacak yüzde on. Daha ne olsun. Ver şuradan bir stek. on tane demirim kaldı bak. Demir de kalmadı. İşte madenci bir demir çıkarsa. Ben bu upgrade'leri ama video dışı hallederim ya. Gerekirse game mode'dan yaparım. Vallahi uğraşamayacağım artık. Bas abi bas. altmış dörde bir de bunu bas. O iki araştırma bitsin, video dışı yapabildiğim bütün upgrade'leri yaparım. Yok gaz gözyaşı falan isteyen upgrade'ler var. Ben nereden bulacağım gaz gözyaşını? Bir de şeye gidip Nether'a gidip onunla mı uğraşayım? Şimdi buraya bir şey taşımayacağız dedik. Tamam, sandıklar falan dışarıda dursun. Bir bakalım şimdi. Haritamızda şu ablaya şu işi kilitledik zaten. Buradaki reis şurayı yapıyor. Bu da şuradan eve upgrade diyecek. Eve upgrade dedikten sonra şurayı ikiye basacak. Orayı ikiye bastıktan sonra şu iki eve upgradeleyeyim. Tamam mı? Şu iki evi bir tek bu yapabilecek. Diğerleri yetişemez muhtemelen oraya. Şu iki evi de upgrade dedikten sonrası kolay. Artık ufaktan zaten bu evleri upgrade derken şu dayı şurayı bitirir. Burayı da upgrade detiririm. Yukarıdaki abla burayı bitirir. Ondan sonra oradan da şurayı upgrade edebilirim veya şu amelenin yerini upgrade edebilirim. Yani maksat şöyle kuş bakışı gördüğümüz zaman her yer şöyle çatı olsun. Oyundaki merdivenle çatı yapılmasın, anladın mı? Yani amaç o. Ondan sonra da işte artık geriye kalan sadece yapıların birer tanesini son seviyeye upgrade'ler geçeriz. Maksat köy köy gibi dursun yani, böyle modlu olduğu belli olsun. Deme lan at. Aslanım benim. Ben bunu niye kullanmıyordum acaba? Yorumlarda bir arkadaş yazdı, ondan sonra kullanasım geldi. Ben şey diye düşünüyordum. Düşünüyordum değil, hatta bir ara olduğu için bir daha kullanmadım. Atla giderken Hani böyle daha hızlı gidiyorum ya normal koştuğum halime göre. Yüklenirken böyle arada bir takılıyordu. Videoda kötü gözükmesin diye at kullanmıyordum da. Sürekli ben köyde gele gide gele gide buralar hep yüklü kalıyor muhtemelen. Sürekli bir yere gidip geliyorum çünkü. O yüzden de kasmıyor. Atı kullanırız bundan sonra. Tabi biraz alışmak lazım. Bazen bir yere bırakıp unutuyorum orada atı. Yürüyerek devam ediyorum falan. Ona alışırız. Hadi bakayım yatsın herkes. Neyse yatan yattı, ben yatıyorum. Daha da beni bağlamaz. Şeylerde bak. Araştırmalar yapıldı mı lan? Yok, daha çalışıyorlar. Ne kadar sürecek lan o araştırmalar? Dediğim gibi video dışı diğer araştırma işini de hallederim. Zaten araştırma ağacını tamamen bitirmeye kasmam. Gerek yok. Niye uğraşayım ki o kadar? Çok önemli bir şey diyor. Yani köye artısı var mı araştırmaların? Var. Güzel araştırmalar var. Mesela bak, inşaatçının daha fazla or çıkarma ihtimali gibi. Bunlar güzel araştırmalar da bir şey diyeceğim gençler. Ee, siz bunu ne zaman yapacaksınız? Bu nasıl bir araştırma hızı lan? Bitmedi mi oğlum? Bir dakika diyor, daha adamlar çalışmıyor ki. Normalde bir dakikada bitecek. Daha yerlerine gidecekler de orada ne yapıyorlarsa artık köşede. İkisi de burada arka arkaya. Oğlum siz çalışmaktan neyse bir şey demeyeceğim. Bir şey diyecektim, vazgeçtim. Aslan gel bakayım. Arkamızda değil mi lan hala? Arkamızda. Mesela bak, köylüyü alabilir miyim bununla? Sonuç olarak N P C yani alabilmem lazım. Alınmıyor galiba lan. Normalde alırdı şimdi, aynen alınmıyor. E daha iyi, daha iyi. Köyde rahat gezerim hem. Tamam, o da orada kalsın. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de burada sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.